Merhaba, ben Mihri, yani Potukinsan. Bu da kadınlara özel yapmayı planladığım isimsiz podcast'imin pilot bölümü. Aslında bu kaydı dün gece yatak döşek yatarken yaptım ama birkaç teknik aksaklıktan dolayı ve podcast'in dinlendiğini düşünürsek ee, çok verimli bir kayıt olmadığını düşündüğüm için kendimi zorlayarak ikincisini çektim. Çekiyorum. <clears throat> Ee, bu derin nefes alışları podcast çekerken yapmamam gerekiyor sanırım çünkü karşıdaki dinleyicinin kulakları için çok zararlı olduğuna inanıyorum. Bugün yeniden pembik giydim. Ee, <laughs> bunu giyebilmiş olmanın bile anlamı benim için çok büyük. Ee, şöyle, nereden başlayalım diye düşünüyorum. Önce bu podcast'in içinde neler olmasını istediğimden bahsedelim. Sonra da güncel duruma döneriz ve orada kapanış yaparız. Ve ikinci bölüm için hazırlıklı bir şekilde kameranın önüne çıkarım. Çünkü gerçekten ikinci bölümü, yani asıl birinci bölüm olacak kısmın dolu dolu olmasını istiyorum. Bu podcast'in hepimize birçok şey katmasını istiyorum. Şimdi öncelikle bize neler verecek bu podcast? Bir, feminizm nedir ve nasıl feminist olunur gibi şeyleri böyle birine feministim dediğinizde ya da birine kadın savunucusu bir fikrinizi e, beyan ettiğinizde ondan aldığınız tepkileri nasıl profesyonelce bertaraf edersiniz bunu öğreneceğiz. Çünkü ben artık yıldım ve gerçekten yani e, antifeminist andavalların e, ve ataerkil toplumun, patriarkanın savunucusu kimselerin fikirlerini empoze etme tarzlarından yıldığım için artık böyle onlara cevap vermek de istemiyorum. Ve, e, ama bir noktada da böyle apışıp kalsınlar, sussunlar istiyorum. O yüzden onların ağzına nasıl lafı sokarız ve mal ederiz bunu öğreneceğiz beraber. Ee, onun haricinde kadınca korkulara değineceğiz. Ee, aslında bu çok değinmek istediğim bir şey değil ama kadınca korkuların kafamızdaki kök inançlardan, kök tabulardan nasıl sıyrılıp aslında bize dayatılan bizlik bir şey olmadığına bakacağız. Mesela e, en aklıma gelen ilk örneklerden birini vereyim. Ee, bir erkeğin plajda havlusuna giderken ki ıslak mayolu halini hayal edin. Bir de aynı şekilde bir kadının mayosu ya da bikinisiyle havlusuna giderkenki plajdaki halini hayal edin. Aklımıza canlanan şeyleri görüyoruz değil mi? Yani ben e, birisinin hakkında farklı şekilde metalaşırım diye hareketlerimi kısıtlamaktan çok sıkıldım. Ve şimdi <laughs> başta bahsettiğim andavallar da bunun altına girip örtünmeyi e, tersine çevirmek istiyorsunuz, açıklığı savunuyorsunuz falan gibi bir yorum yatarsa da bir şey derse ümüğüne çökerim bak senin. Burası senin en olmaman gereken podcast, en olmaman gereken yayın, en olmaman gereken kanal. Lütfen git kendi sürünle beraber olabileceğin başka bir yer bul. Burası orası değil tatlım. Neyse.
Ee, gibi böyle kadınca korkuları, kadınca eylemsizliğe itildiğimiz kök inançların vesairenin temizliğiyle alakalı kısımlardan bahsedeceğiz. Ayrıca e, bugüne kadar ne zaman feminist bir eser desek ya kadın öfkesini görüyoruz ya kadınların başına gelen acı verici olayların e, anlatılıp e, karşıdaki insanların bununla empati kurmasını, bu konuyla alakalı hislerin ne kadar acı verici olduğunu görmelerini ve bunun düzelmesini istiyoruz. Ama biz aslında o noktada e, <laughs> rezonans olarak <laughs> rezonans alanına doğru yine aynı acıyı itelemiş oluyoruz. Yani onu göndermiş oluyoruz ve sıradanlaştırmış oluyoruz. Ya ben son zamanlarda şunun farkında olduğum için sanırım tekrardan depresyondayım. Ee, ben çok sıradanım. Yaşadığım bütün acılarla çok sıradanım. Ve düşünsenize benim gibi sıradan kaç milyon kadın var. Ve hepimizin aynı gönülden yer, yerden evrene aynı benzer sıradan acıların yakarışını gönderdiğimizi. Geri dönüşü ne olurdu? Tabii ki de daha fazla acı. O yüzden ben bu sıradanlığımın artık iyi bir insan sıradanlığına geçmesini istiyorum. Ve eğer bir öyküde okuyacaksam feminist bir yer, başarmış bir kadını okumak istiyorum. Yapmış bir şeyi okumak istiyorum. İşte yani bu şekilde olmazı anlatan değil de bu şekilde olmalıyı anlatan kitaplar ve e, metinler görmek istiyorum. İşler izlemek istiyorum. Çünkü evet, neyin olmadığını ben de biliyorum. Benim gibi milyonlarca <laughs> kadın da biliyor. Benim gibi milyonlarca feminist olan erkek de bunu biliyor ama bilinmeyen olması gereken, yani bunun olmaması gerektiğini biliyoruz. Hepimiz bunda hemfikiriz. Hepimiz bunu bir şekilde deneyimledik zaten. Bırak bize nasıl olabileceğini deneyimsel açıdan göstermeyi öğren, öğret gibi bir yerden güzel şeyler yakalayabileceğimize inandığım şeyler yapacağız. Onun haricinde biliyorsunuz ki kitap okumayı çok seviyorum. <laughs> Bolca kitap okuyacağız. Bolca. Ee, bu arada dünkü kayıtta da fark ettim. Sürekli yere bakıyorum. Şimdi bunu Spotify'dan dinleyenler e, zannedecek ki <laughs> ne anlatıyor bu kız? Çünkü YouTube'da büyük bir ihtimal bunu, bu arada onu da çözemedim daha. Yani YouTube'a video olarak mı düşecek? Sonra mı Spotify'da böyle metin olarak? Böyle kafam karışık, o kısmı anlamadım. Çözeceğim. O yüzden videolu halini görenler için söylüyorum şu an. Sürekli yere bakıyor olmam şey değil. Hmm, bir metin ve şey vesaireden kaynaklı değil. Ee, odaklanamıyorum. Çünkü <laughs> birkaç kelimeyi yan yana getirip konuşmaya başladıktan sonra özellikle karşımda kamera varsa hüngür şakır ağlamak istiyorum son zamanlarda. O yüzden em, kendimle göz göze gelmemek için kameramın ekranında yere bakıyorum. Bunu da dünkü videoyu izlerken fark ettim. Şu an fark ediyorum ki yine aynısını yapıyorum. O yüzden metinden okumuyorum. Tamamen beyin süzgecinden geçenleri söylüyoruz. Neyse. Ee, okumalarımıza, yani yaptığım okumalara değindiğim e, konuşmalar yapacağız. Onun haricinde benim <laughs> devasa bir e, çocukluktan gelme aklımın içindeki sorular yumağım var. Ee, mesela <laughs> Bunlardan bir tanesi tavşanıma ne oldu? Benim bir tane tavşanım vardı, pembe, zayıf, elinde havuç olan, uzun kulaklı, e, karnı beyaz. E, ve onu kaybettim ve ben belli dönemlerde bir şeyleri kaybettiğimde yazdığım denemelerde tavşanı aradığımı, aslında tavşanı ararken o dönemde neyi kaybettiğimi, neyin yasını tuttuğumu anlamaya çalıştığımı fark ediyorum. E, bunun gibi birkaç şeyim var. Ee, dışarıdan bilinmeyen ama Mihri kafasında <laughs> sürekli dolanan e, Mihri'yi tanımlayabilecek şeyler diyebileceğimiz böyle ikonikleşmiş sorularım falan var. Onlar hakkında konuşacağız. Dediğim gibi bu sadece kadınlara özel olacak ama eğer sen de e, bizim gibi hissediyorsan <laughs> ve gerçekten kendi feminist bir erkek olarak adlandırıyorsan ya da feminizmi merak ediyorum, kadın dünyasını merak ediyorum, yargılayıcı olmayacağım diyorsan kalıp bizi dinleyebilirsin ama onun için dediğim gibi bu tamamen kadınlara özel olacak. Bu arada menstrual kapla alakalı çok güzel bir podcast bölümü planlıyorum. Bunun için anket başlatacağım. Menstrual kap kullanırken yapılmasını istediğiniz etkinlikleri sıraladığınız ve sizin için hepsini deneyeceğim. Yani Tombik bünyemin el verdiği kadar hepsini. <laughs> Ve sonra bunların tamamını siz sordunuz, ben deneyimledim şeklinde bir podcast bölümünde zaten göreceğiz. Evet, şimdi neredeydik bu arada? Nerede kaldık? Hmm, şöyle bir toparlayayım. Tamam. Ne yapacağımızı üç aşağı beş yukarı anlattım diye düşünüyorum. Bence bunda artık hemfikiriz. Şimdi gelelim pilot bölümün konusuna. Depresyonum dışarıdan nasıl görünmüyor? Bunu bugün konuşacağız. Ee, şu modda karşınıza çıkabilmek için, tabii yine <laughs> sadece dinleyenlerin haberi yok. Ee, şu modda dedim de üzerimde pembik bir hırka, duş aldım, bu kadar. Saçlarımı taradım, deodorant sıktım falan filan. Ee, saçıma bakım yağı sürdüm. Bu da çok önemli bir etkendi bu arada. Neyse. Ee, şu modda çıkabilmek için ne kadar çaba sarf ettim. Yani dışarıdan bakıldığında hiç depresyonda görünmüyorum ama e, burada bir itiraf vermem gerekecek sanırım. Ayak tırnaklarıma baş, ayak fobisi gibi bir şeyim var ve ayak tırnaklarıma ojeli ya da kınalı değilse bakamıyorum parmaklarıma. Ee, bu yüzden düzenli olarak oje sürüyorum ama depresyonun başladığından beri ne zaman sürdüğümü hatırlamadığım bir ojem var ve bugün sildim. <laughs> Yani şakasız belki bir buçuk iki aydır orada duruyor olabilirlerdi. Ee, bir ara yine depresyona girmediğimi kendime kanıtlamak için aralıklarla silmeden üstünü tamamladım. Ama son en az bir aydır, yani böyle en son şöyle söyleyeyim, iki ayak parmağım baş parmağından bölük bölçük lacivert ojeler sildim. Diğer parmaklarda kalmamış yani o kadar düşünün. Ee, ve bu dışarıdan görünmeyen etkenlerden biriydi. Mesela e, yaklaşık bir haftadır saçımı taramıyordum. Ve hatta arkada çok fena bir yer düğümlenmiş. Çok canım yandı, yolarak açtım <laughs> gibi. Tekrar siyah giymeye başladığımı fark ettim. Çünkü renkli giydiğimde kafam karışıyor. E, odağımı kaybediyorum ve e, netleşemiyorum. Uyaranlara çok açık durumdayım. O yüzden tekrar siyah giymeye başladım. Dediğim gibi üzerimde pembe bir hırkanın olması benim için şu an büyük bir adım. Ee, bir süredir bütün yaptığım işleri stokta ne varsa onunla hallediyordum. Ve stok yoksa yok yani ve zaten stoklarımın tamamı e, dün bitti. Aynen. Hatta fuardan önce bitmişti. Fuarınkiyle beraber yani hani bir tane daha yaparız falan dedim. Ama bitti yani. Ee, o yüzden <laughs> kitaplar mesela hayvan gibi ya okuyorum ya da hiç okumuyorum. Bir ortam yok ve yani e, son iki ayda okuduğum sekizden fazla kitap var. Hadi diyelim ki on dört. İçimden on dört demek geçti. Doğru mu bilmiyorum. Hiç haberim yok çünkü. Hiçbir şey almadığımı söyleyebilirim. Yani okumak için okudum desem yeridir. Ee, son zamanlarda stok için çektiğim içerikleri düşünüyorum. Öylesine olsun. Devam ettiğimi inandırayım diye gibi gibi. Ve e, yaşamsal enerji kırıntılarımı sadece çevremde biri varsa kullanmaya çabalıyorum ve biriktiriyorum. Onun dışında kimsenin olmadığı anlarda şakasız bir şekilde şöyleyim. Yani duruyorum. Duruyorum ve sadece duruyorum. Ee, onun haricinde <laughs> her an her yerde salya olabilirim. Bu konuda çok başarılıyım. Ee, dün e, iki saat boyunca kendimi kahve makinesinin tuşuna basmaya ikna etmeye çalıştım. E, çünkü kahve makinesini aşağıda yıkadım. İnsanlar vardı, bir şeydi falan filan, onu hızlıca hallettim. Ama kahve makinesinin içini doldurup e, tuşuna basma. Pardon, doldurdum da odaya girmişken hızlıca hala hayat enerjim varken doldurdum. Tuşuna basmak için kendimi iki saatte ikna ettim. Şunu yapacaktım. Bu. Ve iki saatte ikna ettim. Sonra ben o kahveyi yaptım. Ee, içmek için kendimi ikna etmem bayağı uzun sürdü. Ve <laughs> içmedim. Sabah uyandım. Aa, bu arada bunu yeni demledim. <laughs> Sabah uyandığımda <laughs> buz gibi olmuş kahveden birkaç yudum alıp hayatıma öyle devam ettim ve şeyi sorguladım durduğum yerde. Bayat çay içilmiyor ama bayat kahve içilebiliyor galiba. Yani çok acınası. Şu an odanın içini görmenizi çok isterdim. Yani bir yön, bir yerde yığınla e, kategorize edilip düzenlenmeyi bekleyen giysiler, bir yerde yeni gelen kitaplar, e, bir yerde geçen sefer gelip gittiğim dönemden kalmış, yıkanmış, katlanmış çamaşırları boşalttım. Kenara bir şey arıyordum çünkü. Onların yeniden katlanıp düzenlenmesi gerek. Bir yerde çantalarımın hepsini çıkardım. Onlar duruyor. <laughs> Masamın üstü zaten hak getire. Ee, bardak koleksiyonumdan elemeler yaptım. Onlar kahve standının üstünü kapladı. Yani şu an e, Göç evinde gibiyiz. Hatta çöplükte gibiyiz. Ve inanır mısınız? Kendime bir patika açtım ve yalnız üçüncü günüm burada. Kendime bir patika açtım ve hiçbir şey beni rahatsız etmiyor. Çünkü gerçekten bunu oradan oraya koyacak enerjim yok. <laughs> Yok yani maalesef yok. Ee, ve neden böyle olmaya başladığı düşünüyorum. Ee, zaten dönemsel olarak bana gelirler. Her kadında olduğu gibi bu arada, şimdi aşağıya başka şeyler yazmayın da çünkü hormonal durumumuz bizim sizin gibi değişik, yani erkeklerin hormonal durumu gibi sabit kalmıyoruz maalesef. Neyse, ne diyordum? Ee, önce e, böyle demek ki daha zamanlıymış. <laughs> Bazı şeyleri söylemedim. Neyse, öncelikle e, bu e, acıların seni sıradan yapması durumunun farkındalığını kazanmamla e, yaşadığım o büyük şok artarak daha büyük farkındalıklara yol açtı ve böyle e, bir anda hortumla çekilmiş gibi hissettim yaşam enerjim. Çünkü ben kendi kabuğumun içinde bu kadar üzgün hissederken bunu sıradanlaştırabileceğimiz kadar çok kadın aynı şekilde acı çekiyor ve ben kendi acımı kendim saramaz ve katlanamazken bunu yaşayan binlercesinin, yüzlercesinin olduğu bir gerçekliğin var olduğunu fark ettim ya. Havadaki oksijen yerine havadaki acıyı soluyorum sanki. Böyle nefes alamıyorum. İçim acıyor. Ya tükeniyormuşum gibi geliyor. Bu hiç normal değil. Bu hiç normal değil ama o kadar da normal ki. Çaresiz ve acınası hissediyorum. Ve daha sonrasında gelen başka etkenler, işte otuza bir kaldı, işsizim, evsizim, <laughs> bir sürü seçeneğim var. Ama bunun için sadece tek başıma karar veremiyorum. <laughs> İkna süreleri, çabaları vesaire. Çok acınası yani.
Arkadaşım bir tanesiyle görüşmüyorum. Ee, İzmir'e taşınmak istediğimi söylediğim zaman ve iş bulmak istediğimi söylediğim zaman işte dedim ki <laughs> ya yıllarca görüşmüyoruz ama <laughs> benim bir iş mevzum vardı <laughs> falan filan. Ee, dedi ki C V'ni gönder ya hallederiz. <laughs> Yapamadım. Yani önce çok boş bir C V'm varmış gibi hissettim. Sonra ama üç aşağı beş yukarı şöyle yaptığım şeylere falan baktım. Dedim o kadar da kötü değil hani. <laughs> Bir idare eder tarafı var. Sonra böyle şey oldum. Hmm, birinin vasıtasıyla bir yere girme ihtimali, onu gücendirmemek falan filan. Ha, ben eyleme geçemeden <laughs> oydu buydu el alemdi saçmalıklarıyla bu o kadar doldurmuşum ki kafamı. Hareket edemem. Zaten hiç hareket edecek halim yok bu arada. Yani hiç yok. Ama oluyor işte yani. Böyle ama yine de dışarıdan bakıldığında çok da depresyonda bir kız demezsiniz. Bence iyi idare ediyorum. Hadi, hadi beni tanıyanlar bunu bana geri bildirim olarak versinler. Yani bence çok da kötü idare etmiyorum <laughs> durumu. Salak salak anlarda ağlamam hariç çok da kötü idare etmiyorum. Neyse, sonuç olarak e, bugünden itibaren, hatta dünden itibaren e, kendime karar, kendime bir söz verdim. Dedim ki ne kadar kötü durumda olursan ol. Gerekirse yorganın altından çıkmak isteme. Gerekirse bir ay duş alma. Gerekirse tırnaklarını kesmeyi unutup, ki şu an öyle yarısı uzun yarısı kırılmış durumda neyse. Unutmuş ol, bıyıkların çıkmış olsun, kaşların çıkmış olsun, işte ne bileyim saçında iki kilo yağ olsun, hiç umursamıyorsun. Bu podcastlere devam edilecek. Çünkü bir şey yapmak zorundayım. Ve bir şekilde hareket etmek zorundayım. Bu podcastler devam edecek. Bunun sözünü verdim. Ve eylemde bereket, eylemde hareket yok. Eylemde bereket değil, eylemde huzur. Bir, bir söz vardı, bilenleriniz varsa bana hatırlatsın. Varmış gerçekten ve işte e, şimdi Seyir ve Can Borcu kitaplarına göre yaşamak diye bir vlog serisi yapacağım. İşte Piraye'nin e, öğretileriyle yaşamak diyeceğim ya da ona. Bunu da hatta podcastleştiririz. Sonucunda nasıl hissettiğimi yazarım. E, hareket ettikçe daha çok hareket etmeye meyilli hissediyorum. Dün mesela bir adım attım. Podcast'ı çektim. Sonra yatıp yatakta kendimi acımaya devam etmek yerine kitap kulübümüzün gece sohbetine katıldım. İki tane çocuk kitabı bitirdim o arada. Gece kitap okuma sohbetlerinde. E, podcast'in kapağını oluşturmayı denedim ve hatta sabah gece oluşturdum, sabah paylaştım. E, derken sabah kendim birazcık daha hareket edebiliyor gibi hissettim. Kendi gönül rızamla kimse çağırmadan yataktan çıktım.
Bak görüyorsunuz değil mi? Nasıl başarıyorum. Yani şimdi komik gelecek ama bunlar bile çok büyük başarı <laughs> bence. Ee, sonra e, işte günlük rutinlerimi falan filan hallettim. Ve hani baktım saat geç olmuş, dedim ki ya olmayacak, yetişmeyecek, yapmayalım. <laughs> Sonra dedim ki hayır, hava kararana kadar ışığı açarsın yine o şekilde. Podcast'ı da yetiştirirsin, videoları da yetiştirirsin, içeriğini de yazarsın. Gün daha bitmedi, sen kendini bu yataktan çıkmamaya ikna etmeye çalışıyorsun dedim. Ve kendime verdiğim sözü hatırlayıp çıktım. İşte <laughs> saçımı taradım. Dedim ki madem hani çıktık bir şey yapacağız. Bakım yağı süreyim hadi dedim ıslakken. Bir nem kapsetsin. Neredeyse beş ay sonra ilk defa vücut losyonu sürdüm komple. Mükemmel bir şey. Yani e, sağ şey sağ bacağımla sol bacağımın arasında seni de seviyorum, seni de eşit seviyorum. Sonra göbeğime yapışar dedim ki sağ bacağımla sol bacağım arasında ayrım yapamıyorsam seni de ayıramam. Sen de benim bir parçamsın. Göbeğimi falan sevdim. Yani <laughs> sanırım Piraye öğretileriyle yaşama fikri e, aklıma düştüğü dakikada hayatıma sızmaya başladı. Çünkü bu da onun öğretilerinden biri aslında. Duştayken işte her uzvunuzu, her noktanızı ayrı ayrı sevdiğinizi söyleyerek yıkamanızı söyler. Ve kitabı okurken çok saçma gelmişti ama uygularken ne kadar önemli bir şey olduğunu fark ediyorsunuz. Neyse ve dedim ki bağ kurdum. Evet hani bacağım var, kolum var, şükürler olsun, işte boynum, işte kafam, saçım bilmem ne derken sonra dedim ki hayır siyah giymiyorsun. Asla, nine. Gittim pembe hırkamı giydim. <laughs> Böyle yani kendime artık söz verdim ve bunu haftalık vloglar olarak düşüneceğiz. Ama ben haftalık vloglarda kalmayacağım. Haftada iki ya da haftada üç e, vlog ne alaka ya, podcast. Haftalık podcast olarak düşüneceğiz ama ben bunu haftada üç ya da haftada iki yapmayı planlıyorum. Dediğim gibi birinci bölüme babalar gibi böyle eril dil. Eril dil. Özür diliyorum hanımlar sizden, eril dil. Geri alıyorum. <laughs> Birinci bölüme aşırı iyi profesyonelce hazırlanmış, çok büyük bir iddia oldu. Aşırı iyi hazırlanmış bir halde <laughs> geleceğimi söylemek istiyorum. Evet, bu arada işte böyle eril dilleri falan da düzelteceğiz. Bunu Yelda ile yapıyoruz. <laughs> Ben bu arada feminist okuma eşlikçim Yelda. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Öyleli. Ee, bu kadar bu pilot bölümde. Umarım bölümü seversiniz. Umarım diğer yayınlanacak podcastları izlemeye gelirsiniz. Umarım ben de bir noktada depresyonumdan çıkabilirim. Bilemiyorum. Neyse, seviyorum sizi. Ben bir kahveyle sizi uğurlayıp gidip kitaplığımdan gidecekler videosu çekeceğim. Çünkü <laughs> bir de onları tek tek fotoğraf fotoğraflayacak yer bulmam lazım. Neyse, bunlar çok saçma konular. Bak işte kafam böyle dağılıyor. Dağılmadan podcast'e son veriyorum. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere.